Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yedinci sınıflar birinci dönem ikinci sosyal bilgiler yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Yazılımız hem test hem de klasik sorulardan oluşmaktadır. Bu hatırlatmayı da yaptıktan sonra ilk sorumuza başlayabiliriz. İlk sorumuz doğru yanlış sorusu. Bakıyoruz. Sosyal medyada sürekli vakit geçirmek kişilerin sosyalleşmesini sağlar denilmekte. Yanlıştır. Aksine arkadaşlar, sosyal medyada fazla vakit geçirirsek bu bizim sosyalleşmemize değil, asosyal bir birey olmamıza sebep olacaktır. O yüzden de bu ifademiz yanlıştır. Osmanlı Devleti sadece gayrimüslimler üzerine seferler düzenlenmiştir deniliyor. Yanlıştır. Müslimlerle, yani Müslümanlarla da sefer yapıldığını söyleyebiliriz. Örnek olarak Arapları vesaire ne yapabiliyoruz? Verebiliyoruz. O yüzden bu ifademiz de yanlış olacaktır arkadaşlar. Üçüncü ifademiz, daha önce Osmanlı egemenliğinde yaşamış milletlerin bugün hala dinlerini yaşaması Osmanlı hoşgörüsünü gösterir deniliyor. Kesinlikle doğru bir ifadedir. Osmanlı yabancılar için hani sen bu dine inan, bu dine Müslüman ol vesaire diye bir zorlama yapmamıştır. Bu da Osmanlı'nın hoşgörü politikasını göstermektedir. Doğru bir ifade. Keşif yapmak, bilgi toplamak tımarlı sipahilerin görevleri arasındadır deniliyor. Yanlıştır. Tımarlı sipahilerin böyle bir görevi yoktur. Onlar asker olarak da söylenebilir. O yüzden bu ifademiz yanlıştır. beş. Sanayi inkılabı ile üretimin ucuz ve kaliteli olması sağlanmıştır deniliyor. Evet, doğrudur. Seri üretime geçirilerek e, üretim hem ucuzlaşmış hem de kaliteli bir hal almıştır diyebiliriz. Çimpe Kalesi'nin alınması Osmanlı'nın Karadeniz'deki hakimiyetini güçlendirdi deniliyor. Yanlış. Karadeniz değil, Rumeli'deki hakimiyetini güçlendirmiştir. O yüzden bu ifademiz de yanlış olacaktır. Osmanlı Devleti Ankara Savaşı ile Fetret dönemine girmiştir deniliyor. Evet, bu ifademize doğrudur arkadaşlar. Bizi bayağı geriletecek olan Fetret dönemine girdiğimizi ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Osmanlı'da ilk denizcilik faaliyetleri Germiyanoğulları topraklarının alınmasıyla başlamıştır deniliyor. Yanlıştır. Germiyanoğulları değil, Karesioğulları'nın topraklarının alınmasıyla başlamıştır olacaktır. O yüzden bu ifademiz de yanlış bir ifadedir. Kitle iletişim araçları sayesinde her insan başkalarının özel hayatını serbestçe öğrenme hakkına sahiptir. Böyle bir hak söz konusu olamayacağından dolayı bu ifademiz de yanlış olacaktır. Osmanlı Beyliği kurulduğu dönemdeki Anadolu beylikleri arasındaki en büyüğü ve en güçlüsüydü denilmiş. Yanlıştır. En büyüğü ve en güçlüsü değildi ama belli başlı arkadaşlar kendine has özellikleri söz konusuydu. Bunların arasında Bizans'a yakın olmasını, ardından diğer beyliklerin kendi aralarında e, savaş yapmasıyla Osmanlı'ya karışmamaları gibi vesaire ifadeleri kullandığımızda Osmanlı'nın o şekilde yükseldiğini söyleyebiliriz. Ama o dönemde en büyüğü ve en güçlüsü değildi. Aksine küçük bir beylikten oluşmaktaydı. O yüzden bu ifademiz de yanlış Yanlış bir ifade olacaktır. Sıra geldi test sorularımıza. İlk test sorumuz, bu durumun aşağıdakilerden hangisine neden olduğu söylenebilir deniliyor. Okuyalım. Anadolu toprakları üzerinde birçok Türk beyliği vardı. Bu beylikler Anadolu'daki Türk siyasi birliğini sağlamak için birbirleriyle mücadele ediyordu denilmiş. Buna göre hangisi söylenebilir? Anadolu'daki ticari faaliyetlerin gelişmesine böyle bir şey söz konusu değil. Eğer boylar birbiri arasında, beylikler birbiri arasında savaş yapıyorsa böyle bir şeyin söz konusu olduğunu söyleyemeyiz. Anadolu ve Batı kültürlerinin birbirlerinden etkilenmelerine bunu da söyleyemeyiz. Bunu da eledik o yüzden. Şunları hemen çarpı olarak gösterelim. Avrupalıların Anadolu'ya seferler düzenlenmesine de sebep olmamıştır. C'yi de eleyebiliriz. D'ye bakacak olursak Osmanlı Devleti'nin kısa sürede büyümesine sebep olmuştur. Az önce de demiştik, bu beylikler kendi aralarında savaş yapmakta ve Osmanlı'ya karışmamaktaydılar arkadaşlar. Çünkü Osmanlı hani Bizans'a yakındı. Bu yüzden de ne yapmaktadı, ona ne yapıyorlardı? Karışmıyorlardı arkadaşlar. Aslında onu destekliyorlardı da diyebiliriz Bizans'a karşı e, savaşmasından dolayı. Bu yüzden de Osmanlı Devleti'nin kısa sürede büyümesine sebep olduğunu ne yapabiliriz? Bu bey sava- beylik savaşlarının sebep olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız Denizli böylelikle. İkinci test sorumuza geçiyoruz. Bakalım. Buna göre Yeniçeri Ocağı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez deniliyor. Okuyalım. Yeniçeriler barış zamanı İstanbul'da bulunurlar. Savaş sırasında ise padişahı korurlar. Askerlikten başka bir işle uğraşmayan Yeniçeriler emekli olana kadar evlenmezlerdi. on yedinci yüzyıldan itibaren ocak bozulmaya ve devlete zararlı olmaya başladı. Bu yüzden ocak ikinci Mahmut tarafından kaldırıldı deniliyor. Buna göre hangisi Yeniçeri Ocağı için söylenemez? Yapılan ıslahatlara destek verdiklerini söyleyemeyiz arkadaşlar. Islahatlara karşı çıktıklarından dolayı eski önemini yitirmişlerdir diyebiliriz. B'ye bakalım. İkinci Mahmut döneminde ortadan kaldırıldığını söyleyebiliriz. Burada yazmakta zaten. Söyleyebileceğimiz için de B şıkkımızı eliyoruz. C'ye bakalım. on yedinci yüzyıldan itibaren eski gücünü kaybettiğini de evet buradan ulaşabilmekteyiz. Bu da söylenebilir. C'yi de eleyelim. Savaş sırasında hükümdarların yanında yer aldığını da söyleyebiliriz. Gene ilk cümlemize bakarak bunu söyleyebiliriz. Ama A şıkkında yapılan ıslahatlara destek verdiklerini söyleyemeyiz. Gerici bir kafa yapılarının olduğunu ne yapabilmekteyiz? Böylelikle söyleyebilmekteyiz. Cevabımız Adana. Üçüncü sorumuza geçiyoruz. Burada da buna göre ikinci Mehmet'in aşağıdakilerden hangisini amaçladığı söylenebilir deniliyor. Okuyoruz. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'un fethinden sonra Bizanslı bilim adamlarının ve sanatçılarının İstanbul'da kalmalarını sağlamaya çalıştı.
Ayrıca Ali Kuşçu ve İtalyan ressam Bellini gibi sanatçıları İstanbul'a getirerek yerli ve yabancı bilginlere çalışma ortamı sağladı deniliyor. Buna göre ikinci Mehmet hangisini amaçlamıştır? A şıkkı İstanbul'u bilim ve kültür merkezi haline getirmeyi amaçladığını söyleyebiliriz. Çünkü bakın ne yapıyor? Dışarıdan sanatçıları getiriyor arkadaşlar. Bilim insanlarını getiriyor ki İstanbul zenginleşsin, İstanbul kültür ve bilim alanında gelişmiş bir şehir yerine gelsin şeklinde bir amaç olduğunu söyleyebiliriz. Bizans'ın yeniden kurulmasını engellemeyi böyle bir şey söyleyemeyiz. Alakasız. İslam birliğini sağlamayı da alakasız olacaktır. Devlet yönetiminde yabancılardan yararlanmayı da bu metnimiz için, bu ifademiz için söyleyemeyiz. Bunu da eleyerek A şıkkındaki İstanbul'u bilim ve kültür merkezi haline getirmeyi amaçladığını söyleyebiliriz. Cevabımız Adana. Dördüncü sorumuza geçelim. Aşağıdaki temel haklardan hangisi hiçbir şekilde kısıtlanamaz deniliyor? Konut hakkı, özel hayatın gizliliği, yaşama hakkı, seyahat özgürlüğü. Buradaki haklardan arkadaşlar bazıları belirli durumlarda, örnek olarak savaş durumunda vesaire zor şartlar altında ne yapılabilir? Bu haklar kısıtlanabilir. Ama C şıkkındaki yaşama hakkı asla ve asla kısıtlanamaz arkadaşlar. Her bireyin bir yaşama hakkı olduğunu söyleyebiliriz ve bu elinden alınamaz. Cevabımız böylelikle yaşama hakkı. Ama onun dışındaki konut hakkı, özel hayatın gizliliği, seyahat özgürlüğü belli başlı zor şartlar altında ne yapılabilir? Kısıtlanabilir diyoruz ve beşe geçiyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Lale Devri'nde yapılan yenilikler arasında yer almaz denilmiş soru köküne dikkat. Çiçek hastalığına karşı aşı uygulaması Lale Devri'nde yapılan bir yeniliktir. Doğru olduğundan dolayı A'yı eliyoruz çünkü biz yanlış arıyoruz. B'ye bakalım. İlk Türk matbaasının kurulması da arkadaşlar Lale Devri'nde yer alan bir yeniliktir. B şıkkını da eleyelim. Çini imalathanesinin açılması da arkadaşlar Lale Devri'nde yapılan bir yenilik olarak söylenebilirken D'deki ilk nüfus sayımının yapılması Lale Devri'nde yap- yapılmamaktadır. Onu kim yapmıştır? İkinci Mahmud zamanında yapılmış bir ıslahat olduğundan dolayı D şıkkındaki ifademiz Lale Devri'ne ait değildir. Cevabımız Denizli böylelikle. Altıncı sorumuz, burada da yukarıda verilen bilgilerde coğrafi keşiflerin sonuçlarından hangisine değinilmiştir olumlu şekilde sorulmakta. Okuyalım. Coğrafi keşiflerin sonucunda Katolik Kilisesi'nin savunduğu dünyanın düz olduğuna yönelik inanç sona erdi. Coğrafi keşifler dünyanın yuvarlak olduğu ve kendi etrafında döndüğü gibi düşüncelere zemin hazırladı. Buna göre hangisine değinilmiştir? A. Yeni ticaret yollarının bulunmasına değinilmemekte, böyle bir şey söz konusu değil metnimizde. B'ye bakalım. Kilise ve din adamlarına duyulan güvenin sarsılmasına sebep olduğunu söyleyebiliriz. Bir sonucudur çünkü bakın Katolik Kilisesi dünyanın düz olduğunu savunuyor, bunu söylüyor ve insanlar da buna inanıyor.
Ama coğrafi keşiflerin sonucunda dünyanın yuvarlak olduğu kanıtlanıyor ve böylelikle kilisenin yanlış bilgi verdiği ne yapılmakta? E, kanıtlanmakta ve bu sayede de Katolik kilisene, kilisesine duyulan güvenin azaldığını söyleyebiliriz. Yani buna değinilmiştir. Avrupa'dan keşfedilen yerlere göçler yaşanmasına değinilmemiştir metnimizde. Hristiyanlığın farklı bölgelerde yayılmasına da değinilmemiştir. Cevabımız B şıkkındaki ifademiz olacağından dolayı cevabımızı Bursa olarak işaretleyebiliriz. yedi. Aşağıdaki ıslahat hareketlerinden hangisi diğerlerinden farklı bir alan ile ilgilidir deniliyor. Nizam-ı Cedid Ocağı'nın kurulması askeri alanıdır. Askeri ile alakalı bir gelişme. Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması da askeri ile alakalı. İlk Osmanlı matbaasının açılması eğitim, kültür alanında yapılan bir yeniliktir. Asakiri Mansure-i Muhammediye ise gene aynı şekilde askeri ile alakalı bir gelişmeyken C şıkkındaki ifademiz kültürel bir gelişme olduğundan dolayı cevabımız Ceyhan. sekiz. Buna göre aşağıda yer alan kesimlerden, kesimler gruplandırıldığında hangisi dışta kalır denilmekte. Osmanlı toplumu reaya yani halk ve askeri yani yönetenler olmak üzere iki kısım, kısımdan oluşmaktaydı. Buna göre hangisi dışarıda kalır? Çiftçi halktır, esnaf halktır, tüccar halktır ama kadı nedir arkadaşlar? Yönetimden sorumlu bir mevki olduğundan dolayı askeri alan ile alakalıdır, yani bir yönetendir. Bu yüzden de cevabımızın D şıkkı kadı olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Bu kısa hatırlatmadan sonra dokuzuncu sorumuza devam edebiliriz. dokuzuncu sorumuzu ben çözmüştüm ama teknik bir aksaklıktan dolayı tekrar üstünden geçeceğim. Mustafa Kemal Atatürk milli mücadele devam ederken Anadolu Ajansı'nın kurulmasını sağlamıştır. Bu durum Mustafa Kemal Atatürk'ün aşağıdakilerden hangisine önem verdiğinin bir kanıtıdır deniliyor. Sanata, iletişime, bilime, ticarete. Anadolu Ajansı günümüzde de hizmet vermekte olan bir kurulumdur, kuruluştur arkadaşlar. Ve bu kuruluşun iletişimle alakalı bir alanda hizmet verdiğini söyleyebiliriz. Ve böylelikle de Mustafa Kemal Atatürk de iletişime önem vermektedir. O iletişime önem verdiğinden dolayı da Anadolu Ajansı'nın kurulmasını sağlamıştır diyebiliriz. Cevabımız Bursa iletişime olacaktır. onuncu sorumuz, bu durumun yaşanmasına Avrupa'daki hangi gelişmenin etkisi olduğu söylenebilir deniliyor. Okuyalım. Osmanlı Devleti ticaret yollarını kontrol altı, altına almasına rağmen on altıncı yüzyılda ticaret gelirlerinde gerileme yaşanmaya başlanmıştır. Buna göre bunun etkisi nedir? Coğrafi keşifler, Rönesans hareketleri, reform hareketleri, sanayi inkılabı.
Cevabımız A şıkkı coğrafi keşifler olacaktır. Çünkü şöyle, Osmanlı'nın denetimi altındaki ticaret yolları arkadaşlar etkisini coğrafi keşifler yüzünden kaybetmiştir diyebiliriz. Coğrafi keşiflerle beraber yeni ticaret yolları keşfedilmiştir ve böylelikle de Osmanlı Devleti'nin himayesi altındaki ticaret yolları değerini kaybetmiştir diyebiliriz. Cevabımız Adana. on bir. Verilen bu tanımdan hareketle aşağıdaki örneklerden hangisinde sen dilinin kullanıldığı söylenemez deniliyor. Soru köküne dikkat. Okuyalım tanımımızı. Sen dili, karşı tarafı yargılayıcı, eleştirici, suçlayıcı ifadeler içeren olumsuz iletişim yoludur. Bu üslup öfke ve kızgınlık duyguları taşır deniliyor. Buna göre hangisi söylenemez? A şıkkı, senin bu işi başaracağına inanıyorum. Bu arkadaşlar sen dili değil ben dilidir. Hemen yazalım. Ben diliyle oluşturulmuş bir sözcüktür, sözdür. B'de senden adam olmaz derken bakın suçlayıcı bir ifade var. Senden adam olmaz diyoruz. Suçlayıcı sen dilidir, eledik. Seninle yolculuk bile yapılmaz. Gene aynı şekilde suçlayıcı, eleştirel bir yaklaşımdır. Sen dili kullanılmıştır. Derslerden hep zayıf not alıyorsun. Bunda da aynı şekilde sen dilinin kullanıldığını söyleyebiliriz. Ama A şıkkında ben dili kullanıldığından dolayı cevabımız Adana gelecektir. on ikinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi bu yüzyıllarda gerçekleşen keşiflerden birisi değildir denilmiş. Soru köküne gene dikkat edelim. Coğrafi keşifler on beş ve on altıncı yüzyılda Avrupalıların yeni ticaret yolları bulmak için başlattıkları yeni kıtaların ve adaların bulunmasıyla sonuçlanan keşif hareketleridir. Buna göre hangisi bu hareketlerden birisi değildir? Amerika kıtasının keşfedilmesi coğrafi keşifler sayesinde olmuştur diyebiliriz. Ümit Burnu'nun bulunması da aynı şekildedir. Ee, ama Batı Avrupa'nın keşfi coğrafi keşiflerle bir alakası yoktur. O yüzden ona yanlış diyebiliriz. D şıkkındaki Hint deniz yolunun keşfedilmesi de coğrafi keşifler sayesindeyken C şıkkındaki ifademizin coğrafi keşiflerle bir alakası söz konusu değildir. Cevabımız böylelikle Ceyhan. on üç. Televizyon yayınlarını inceleyerek özelliklerine göre sınıflandırılması için RTÜK tarafından konulan simgelere ne ad verilir deniliyor. Sansür, akıllı işaretler, tekzip, iletişim. Cevabımız tabii ki de B şıkkı akıllı işaretler olacaktır. Dizi film izlerken de görmüşsünüzdür televizyonda. Atıyorum şöyle bir işaret varsa bu nedir? on sekiz yaşından küçüklerin filmi izlemesinin, e, hoş olmadığı anlamına gelecek bir ifadedir. on sekiz yaşından büyüklerin izlemesi gerektiğini anlatan akıllı bir işarettir diyebiliriz. O yüzden de cevabımız B şıkkı akıllı işaretler olacaktır. Bu da güzel bir soru. Sınavda karşınıza çıkabilir. Dikkat etmekte fayda var. on dört. Lale Devri'nde ilk modern matbaanın kurulması Osmanlı Devleti'nde nokta nokta alanda yenilik yapıldığının kanıtıdır. Verilen bilgide boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilirse bilgi doğru tamamlanmış olur deniliyor.
Matbaanın bulun, kurulması arkadaşlar hangi alanda bir yeniliktir? Tabii ki de C şıkkı kültür alanındaki bir yeniliktir. Ekonomi, yönetim, sağlık değil. Cevabımız kültür, eğitim alanında yapılmış olan bir yeniliktir olacaktır. Cevabımız Ceyhan. on beşinci sorumuz aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'ndeki hoşgörülü yönetim ile ilgili değildir? Soru köküne dikkat. A. Farklı kültürler huzurla bir arada yaşamıştır. Doğrudur. Osmanlı'nın hoşgörüsü sayesindedir bu. Devletin ömrü uzun olmuştur. Aynı şekilde e, orada yaşayan halk isyan etmemekte, hoşgörülü bir yönetim olduğundan dolayı ve bu da devletin ömrünü uzatmıştır diyebiliriz. C. İnsanlar ibadetlerini özgürce yapmışlardır. Gene aynı şekilde hoşgörülü bir yönetim sayesindedir. Ama D'de etkileşime kapalı bir toplum yapısı oluşmuştur gibi bir ifade hoşgörülü bir yönetim için söylenemez. Aksine tam tersi bir durum söz konusudur. Cevabımız Denizli. on altı. Öğrenilmesi gereken dil tatlı dildir sözü ile aşağıdakilerden hangisi anlatılmak istenmiştir? Jest ve mimiklerin yerinde kullanılması yanlış. Konuşurken sözcüklerin iyi ve doğru kullanılması, evet, tatlı dil derken bu kastedilmektedir. Cevabımız Bursa. Diğer şıklara da bakalım tabii ki. Etkili dinleme becerisine sahip olunması da değildir. Konuştuğumuz kişiye çok soru sorulması da değildir. Burada tatlı dil denilirken konuşurken sözcüklerin iyi ve doğru kullanılması, seçilmesi olacaktır. Cevabımız Bursa. Ve son sayfamıza geldi sıra. on yedinci sorumuza devam ediyoruz. Buradan Lale Devri'nde yaşanan gelişmelerden dört tanesini yazınız denilmiş. Gelin birlikte yazalım. İlk olarak neyi söyleyebiliriz? Çiçek hastalığına aşının bulunmasını söyleyebiliriz. Çiçek hastalığına aşının bulunması Lale Devri'nde yaşanan bir gelişmedir. Ardından tulumbacıların kurulması, Yeniçeriler arasından tulumbacılar kurulmuştur. Bu tulumbacılar nedir diyecek olursak, bu arkadaşlar günümüzdeki itfaiyenin Osmanlı zamanındaki karşılığıdır diyebiliriz. Kabaca böyle diyebiliriz. Tulumbacıların kurulması gene aynı şekilde Lale Devri'nde yaşanan bir gelişmedir. Ardından matbaanın kurulmasını söyleyebiliriz. Matbaanın kurulması gene eğitim alanında gelişmedir diyebiliriz. Alanındaki bir gelişmedir. Çini atölyelerinin açılmasını da aynı şekilde kültürel bir gelişme olarak söyleyebiliriz. Çini atölyelerinin açılması, yerlerinin açılması kültür alanındaki bir gelişmedir diyebiliriz. on sekizinci sorumuz, nüfus dağılışını etkileyen doğal ve beşeri özelliklere dörder örnek veriniz denilmiş. Doğal etkenler arkadaşlar nedir? Doğanın kendisinden, yani insan eli olmadan oluşmuş olan etkenlerken beşeri etkenler insan eli sayesinde oluşmuş etkenlerdir diyebiliriz. Birer birer örnek verelim öncelikle.
Öncelikle beşeriye örnek verecek olursak sanayinin gelişmesi veya sanayinin geri kalması nüfusu ne yapabilir? Etkileyebilir ve sanayi de beşeri bir etkidir. Ardından doğal bir etki olarak yeryüzü şekillerini söyleyebiliriz. Yeryüzü şekilleri. Örnek olarak engeli bir, engebeli bir arazide nüfusun az dağılış gösterdiğini, engebeli, yani düz bir arazide ise fazla bir e, nüfusun olduğunu söyleyebiliriz. Ardından beşeri bir etki olarak ulaşımı örnek gösterebiliriz. Ulaşım arkadaşlar ne kadar kolay olursa nüfusun orada fazla bir dağılış gösterdiğini söyleyebiliriz. Ardından bitki örtüsünü söyleyebiliriz doğal bir etki olarak bitki örtüsü. Bitki örtüsü ne kadar yeşillik olursa, ne kadar güzel olursa, ne kadar canlı olursa o kadar nüfusun fazla olduğunu söyleyebiliriz. Beşeri bir etki olarak iş imkanlarını söyleyebiliriz. İş imkanı nerede fazlaysa orada nüfus da fazladır diyebiliriz. Doğal bir etki olarak kuraklığı söyleyebiliriz. Eğer kuraklık fazla olursa orada nüfusun az olduğunu, az dağılış gösterdiğini söyleyebiliriz. Ve son örneklerimiz için de beşeri örnek olarak eğitim olanaklarını söyleyebiliriz. Eğitim olanakları aynı şekilde neyi etkilemektedir? Nüfusu direkt olarak etkilemektedir. Doğal olarak da iklimi örnek gösterebiliriz. İklimi zor, sert bir bölgede nüfusun gene az dağıldığını söyleyebiliriz arkadaşlar. on sekizinci sorumuza tamamladık. on dokuzuncu sorumuza geçiyoruz. Burada da aşağıdaki kısa soruları cevaplayınız denilmekte. Beyazıt'ın oğulları arasındaki taht kavgası dönemi nedir? Hangi dönemdir? Fetret dönemidir. Fetret dönemi Osmanlı'nın bayağı bir gerilemesine sebep olmuş dönemdir de diyebiliriz. Türkiye'de ilk nüfus sayımının yapıldığı tarih, arkadaşlar bu soru önemli, bakın Türkiye diyorsa ne diyeceğiz? bin dokuz yüz yirmi yedi diyeceğiz. Ama Türk tarihi diyorsa, yani Türk tarihi dediğinde buna Osmanlı'yı da katarız, Selçuklu'yu da katarız, tüm Türk e, medeniyetlerini katabiliriz. Türkiye'de eğer Türk tarihinde deseydi o zaman da neyi kullanacaktık arkadaşlar? İkinci Mahmut dönemini söyleyecektik. Ama burada Türkiye'de denildiği için, yani Cumhuriyet'in ilanından sonra gibi bir ifade kullanıldığından dolayı bin dokuz yüz yirmi yedide ilk sayımın yapıldığını söyleyebiliriz. Fethedilen yerleri Türklerin yerleştirilmesine ise biz iskan politikası demekteyiz. İskan politikası da şudur. Osmanlı Devleti arkadaşlar fethettiği yabancı topraklara kendi e, halkından belli başlı Müslüman Türkleri, Osmanlıları oraya yerleştirmekteydi. Orada yaşamalarına olanak sağlamaktaydı ve böylece ne olacaktı? Oradaki hem halk da hem oradaki mimari yapı da vesaire de Osmanlı ve İslam kültürüne ait bir şekilde yeşe-, yeşerecekti. Bu da nedir? İskan politikasının bir faydasıdır diyebiliriz. İskan politikasını böyle açıklayabiliriz. Türkiye'de nüfus sayımını yapan kurumun kısa adına ise biz TÜİK demekteyiz. Uzun adı ise Türkiye İstatistik Kurumu'dur arkadaşlar. yirminci sorumuz da güzel bir soru. Yıldızımızı atalım. Aşağıdaki gelişmelerin ilk kez ortaya çıktığı ülkeye yazınız deniliyor.
Reform hareketleri ilk kez Almanya'da ortaya çıkmıştır. Almanya yazalım. Rönesans hareketleri ilk olarak İtalya'da ortaya çıkmıştır. Sanayi İnkılabı ilk olarak İngiltere, İngiltere'de ortaya çıkmıştır. Coğrafi keşifler arkadaşlar Portekizli gemicilerin sayesinde çıkmıştır. O yüzden Portekiz diyebiliriz. Fransız İhtilali ise adı üstünde Fransa'da ortaya çıkmış bir akımdır diyebiliriz. yirminci sorumuza tamamladık. yirmi birinci sorumuza geçiyoruz. Boşlukları uygun kelimelerle dolduracağız. Türkiye'de nüfusun en yoğun olduğu bölge Marmara bölgesi olacaktır. Marmara bölgesidir diyelim. Bölgesidir. Türk tarihinde ilk nüfus sayımı Sultan ikinci. Mahmut döneminde yapılmıştır. Bakın çıktı gördüğünüz gibi. İlk Türk tarihi diyorsa ilk sayımı ikinci. Mahmut olarak söyleyeceğiz. Ama Türkiye diyorsa, yani Cumhuriyet'ten sonraki bir ifade kullanıldığındaysa bin dokuz yüz yirmi yedide yapıldığını söyleyebiliriz. İlk Osmanlı halifesi için arkadaşlar Selim'i söyleyebiliriz. Sultan Selim'dir diyebiliriz. Nokta nokta yanlış bir haber için yapılan düzeltme yazısıdır. Nedir o? Tekziptir arkadaşlar. Tekzip de yanlış bir haber yapılıyorsa eğer bu haberin doğruluğunun bildirilmesiyle beraber tekzip yapıldığını ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Bazı haber kanallarında böyle şeylere gelmiş, rast gelmiş olabilirsiniz. Ve böylelikle arkadaşlar videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Dilerseniz kanalımızdan diğer yazılı videolara göz atabilirsiniz. Ve son olarak bu yazılı sorularına ve daha fazlasına ulaşmak istiyorsanız yazılı sitemiz olan yazılıyım nokta net adresimize girerek bu yazılı sorularını indirebilir, kendiniz de dilediğiniz yerde çözebilirsiniz. Forum sitemiz olan forum nokta yazılıyım nokta net adresimize ise yapamadığınız sorularınızı gönderebilir veyahut da başkalarının yapamadığı sorularda yardımcı olabilirsiniz. Bizi Instagram adresimizden de takip etmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.